Hepinize merhaba. Spotify, YouTube hatta Discord bile 2025 yılında neler yaşamışsınız diye özet geçiyorken biz neden Squad için 2025 yılı özeti çıkartmıyoruz dedim ve karşınızdayım. Amacım oyun hakkında olan değişikliklerden ziyade Squad TR topluluğu olarak bu yıl başımızdan neler geçmiş, neler yaşamışız onları göz önüne sermek. Hadi başlayalım. 2025'in ilk günlerinde Türk Squad serverlarını tanıyalım adında bir video yapmıştım. Sizce o videodaki kaç server ayakta kalmıştır? Maalesef sadece 2 server. Ama son aldığım bilgiye göre onlu piyadede yeniden açılıyormuş. İşin iyi yanı bu sene içerisinde yeniden birçok Türk serverı açıldı. Dolayısıyla Türk Squad serverlarını tanıyalım videosunu bir seri haline getirip önümüzdeki günlerde açık olan serverları sizler için inceleyeceğim. Böylelikle sizler de bu serverlar hakkında bir fikir edinebilir ve eğer varsa ön yargılarınızı kırabilirsiniz. Gelelim 2025'in en büyük bombasına. Squad Türkiye topluluğu için daha önce önerdiğim sunucular arası bir koalisyon nihayet kurulmuş. Böylece artık aşırı sorunlu oyuncular bir serverdan banlandığında koalisyondaki diğer serverlardan da banlanmış olacak. Bu dayanışma ruhu Squad TR'nin geleceği için bence hayati önem taşıyor. Umarım gelecek aylarda da diğer Türk serverlarını bu koalisyonda görürüz. Türk Squad oyuncuları için emek veren sadece bu serverlar değil elbette. 2025 yılı Squad hakkında Türkçe içerik üreten kişi sayısında ciddi bir artış gördü. Bu nedenle sizlere Squad hakkında kaliteli içerik üreten bazı kişileri paylaşmak istiyorum. İlk sırada Aghustos var. Yakın zamanda radarıma takılan çok yetenekli bu genci oyunu öğrenmek isteyen herkese tavsiye edebilirim. Mesela birçok oyuncunun hor gördüğü çay bahçesinde geçirdiği bazı kaliteli maçlar var. G kanalındaki koordinasyon maalesef TR serverlarında hiç alışık olmadığımız kadar yüksek. Demek ki neymiş? Otoboka kural koyunca bir şey düzelmiyormuş. Sırada NoumenonX var. Ben kendisine Neumann diyorum. Adı Bora'dır. Bu oyunda eski topraklardandır kendisi. Kesinlikle bu topluluktaki en mütevazı kişiliklerden de biridir. Bu yıl YouTube kanalında düzenli olarak Squad yayını yapmaya başladı ve gördüğünüzde çekinmeden oyun hakkında dilediğiniz soruyu sorabileceğiniz ansiklopedi gibi bir insandır kendisi. Bu yıl YouTube'a içerik üretmeye başlamış olan Esat da haliyle listemize girmeye hak kazandı. Her ne kadar şu an TR serverlarında yeni oyuncuları bıçaklamaya çalışsa da Squad TR camiasında az sayıdaki değerli pilottan bir tanesidir kendisi. Kes videolarını izleyebilirsiniz kendisinin. Bu listeyi son olarak Ronnie Bey ile kapatmak istiyorum. F4E topluluğunda aktif olarak mentor olan bu beyefendiyi her ne kadar BF6'ya kaptırmış olsak da şimdilik kendisinin kaliteli rehberleri sizin işinize çok yarayacaktır diye düşünüyorum. 2025'in kötü yanlarına geçmeden önce kısaca ben neler yaptım merak edenlere göstermek istiyorum. Bilmeyenler için söylemek istiyorum ki ben 2025 Ocak ayının sonunda TR serverlarını temelli olarak bıraktım. Dramasıydı, şuursuz adminleriydi, trollüydü falan filan derken bunlardan zamanımı harcamak yerine bakın neler yapmışım bir izleyelim.
Gördüğünüz gibi kısacası 2025 benim ve ekibim için mükemmel geçti. Fakat gelin bir de 2025 yılının karanlık tarafını bir inceleyelim. İlk olarak basit şeylerle başlayalım isterseniz. Kota server'ının giderek kötüye gitmesi mesela. Kuzey Kore server'ının kapatılmasıyla o rolü üstlendiklerini düşünüyorum artık. Örnek olarak size şu videoyu göstermek istiyorum.
Arkadaşlar ben permaladım, açılmayacak banlarınız.
Neden?
Sunucuda oynamanızı istemiyoruz artık çünkü.
Neden?
Bu sunucuda evet, evet tamam, oynamayacaksınız artık. Ban itirazınızı da kabul etmiyoruz. Çıkabilirsiniz isterseniz istiyorsanız.
Gördüğünüz gibi doğru düzgün bir açıklama yok. Kuzey Kore serverı mentalitesi bu işte. Bu üç oyuncu ne yapmış, neden perma atılmış, objektif olarak açıklayabilmeliler ama yapmıyorlar. Bu arada ben bu üç oyuncuyu tanımıyorum, etmiyorum ve savunmuyorum da. Ne de olsa ne yaptıklarını gerçekten biz de bilmiyoruz. Ama bugün bu üç oyuncuya bu yapılan yarın siz oyunculara da yapılabilir. Gene Kota serverının abarttığı başka bir rezil durum var. Eminim ki Altay serverında da bu kural bulunuyordur. TR topluluğunun bir arpa boyu yol alamadığının resmi olarak bu soruyu soruyorum size. SL saat limiti nedir? Neymiş efendim 100 saat altı squad açmasın, 100 kesmedi 250 olsun, o da kesmedi 350 olsun. Kafayı yemişler gerçekten. Abartmadan söylüyorum, bu uçuk saatleri uygulayan serverlar oyuncularına düpedüz gerizekalı muamelesi yapıyor. Bu kuralın amacı bizim zamanımızda Free Weekend ile gelen oyundan bir haber olan 0 kilometre yepyeni oyuncuların squad açmasını engellemekti. Bu yasak için kullanılan limit çok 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 aşağıda bir şeydi. Mesela 20 ila 50 arası bir şeydi. Böylelikle yeni oyuncular yanlışlıkla squad açamayacaklardı. Varsayalım ki bir oyuncu ortalama 3-4 saat squad oynuyor ve önerdiğim saat limitiyle bu oyuncu 2 hafta boyunca squad açamayacak. Ki gayet yeterli bir süre bu. Şimdi dilerseniz aynı senaryoyu kotanın limiti ile tekrarlayalım. Fazla fazla yazıyorum. Oyuncu her gün 5 saat squad oynasa bu adam tam tamına 2 ay 10 gün sonra squad açabilecek. Dalga mı geçiyorsunuz gençler gerçekten? Milletin aklıyla alay mı ediyorsunuz? Dümdüz sövün oyunculara, daha kolay olmaz mı? Ben zaten bu rezaleti önümüzdeki günlerde OVI'nin tatilden dönüşüyle şikayet edeceğim. Çünkü bu yaptıkları gördüğünüz gibi OVI'nin server politikasıyla kesinlikle karşıt bir durum. OVI diyor ki, serverlar oyuncunun oyun süresine bağlı olarak herhangi bir kit, rol, silah veya araca erişimi kısıtlayamaz. Kota'nın çakal adminleri de bunun farkında olacaklar ki OVI bu olayı anlamasın diye kendi Discord'larındaki SL yasakları, SL kuralları listesinde hiç 350 saatlik bir limitten bahsetmiyorlar. Ama endişe etmenize gerek yok, elimde gayet güzel kanıtlar bulunuyor.
Bu noktada şeytanın avukatlığını da yapmakta yarar var. Her önüne gelen 0 kilometre oyuncunun squad açması demek oyun kalitesinin düşeceğinin garantisi oluyor. Bunun ben de farkındayım. Aslında OVI bu oyuna doğru düzgün bir eğitim programı getirse böyle limitlemelere gerek kalmayacak. Mesela yeni bir oyuncu hotkit'ini alabilmesi için öncesinde hotkit'inin nasıl kullanılması gerektiğini anlatan ve gösteren bir eğitimden geçse fena olmaz mı? Bunun gibi kuralları getirmezler diye düşünüyorum öyle olsa. Ama 350 saat limit koyup bildiğiniz küfür etmişler aklınıza benden söylemesi. Hep kotaya giydiriyorsun beat, ayıp ediyorsun diyorsanız yanılıyorsunuz. Kota'daki Fuki God adlı admine Squad TR topluluğu olarak bir teşekkür etmemiz gerekiyor. Nedenini izliyoruz.
Tuzlusundan.
Matt the Mad adındaki bu süper oyuncu gördüğünüz gibi biz sıradan fanilerin yapamadığını yapıyor ve çalı çırpı ağaç demeden düşmana bir güzel atış yapabiliyor.
Bu arada beyler bir yere bakma imkanınız oldu mu?
Bu mükemmel performansı gözler önüne seren Kota adminine yeniden teşekkürler. Bu durum karşısında normalde olması gereken bu takımın veya klanın bariz config kullanan bu oyuncuyu takımından atması ve bunun hakkında bir açıklama yapmasını beklersiniz değil mi? Bu takım öyle bir şey yapmış mı? Sordum soruşturdum. Bırakın böyle bir açıklama yapmayı, gitmişler bir server yöneticisinden Matt the Mad'in permabanının kaldırılması için ricacı olmuşlar. Kreuzberg'i tanıyanlarınız bilir, zamanında Kota'daki admin cam'de tek tek hile, config kullananları bulan iyi bir admindir kendisi. Kreuzberg bu olay sonrasında gidip Matt ile konuşmuş ve beyefendi kendisini şöyle savunmuş. Beyefendi bilgilendirici içerik olsun diye Rusların paylaşmış olduğu konfiyi yapmış ve bunu video olarak çekecekmişmiş. Kreuz sormuş, peki bu yapacağın işlemi girdiğin server'ın yetkililerine önceden bildirdin mi? Cevap, hayır. Kreuz gene sormuş, peki bu bilgilendirici diye çektiğin video nerede? Cevap, kaydı başlatmayı unutmuş beyefendi. Ah ah ya, gerçekten gülünç bir durum ya. İşte bazı adminler vardır bu şekilde topluluktaki rezalet durumları gün yüzüne çıkartır ve bazı adminler vardır ki admin yetkilerini kendi emelleri için kullanır. Bu yıl açılmış olan Gazi serverında bu rezil adminlerden bir tanesi vardı, izliyoruz.
Nerede bu yoksa ya? Buyurun işte Gazi Baron nereden geldiklerini markladı. Markladı. Şimdi oraya doğru.
Gene aynı server basbayağı ırkçı bir takımı kendi serverlarında krallar gibi ağırladı. İşin kötü yanı bu gerzekler bunu şaka olarak algılıyorlar.
Duyduğuma göre son zamanlarda bu tip şuursuz roleplayciler türemiş TR serverlarında. Bölücü terör örgütü propagandasını şakacıktan roleplay yapıyoruz kanka saflığıyla yapabilen bu şuursuz kişilerin topluluktan uzaklaştırılması adına TR serverları koalisyonu ortak bir bildiri yayınlamışlar. Canı gönülden bir aferini hak ediyorsunuz. Elinize sağlık. Umarım diğer Türk serverları da buna katılıyorlardır. Peki 2025'in rezaletleri bitti mi? Hayır, bitmedi. Squad tarihinin gelmiş geçmiş en büyük hile skandalını da kimselere kaptırmadık. Olayı özetlersek Hash ve Tolga denilen bu ikili Squad için mod yapan Red Box adında bir grubun başı. Bu ekip Squad Comp Mod ve Squad Arena Mod adında turnuvalarda kullanılmak üzere mod yapan kişiler. Buraya kadar her şey normal. Sorun şu ki bu modun içerisine sadece belirli kişilerin erişiminin olduğu hile menüsü yerleştiriyorlar. Ve ne kadar acıdır ki hileyi kullanabilenlerin hepsi maalesef Türk. Listedeki ilk 6 isim Old Continentals ekibinden ve sonuncusu da GM diye bildiğimiz Grandmasters'ın kurucusu Inception. Gerçekten tamamıyla büyük bir rezalet anlayacağınız. Hile menüsü de bayağı zengin. İçinde ne ararsanız var. Wall hack var, cephane yenileme var, dost takımının hasarını arttırırken düşman takımının hasarını azaltma var. Karşı takımın ticket sayısını gösterme ve son olarak karşı takımın ticketlarını azaltma bile var. Peki bu olay nasıl ortaya çıktı? Bir tek kendilerini akıllı sanan bu dingiller turnuva maçlarında ENR takımına karşı karşıya geldiği her iki seferde de bu kadar hile üzerine bir de karşı takımın ekstra ticket'ını eritmek için ticket bleed sistemini devreye sokuyorlar hileden. Karşı takım da haklı olarak oyun sonu scoreboardlarda ya burada bir terslik var deyip turnuva yetkililerine durumu bildiriyorlar ve böylelikle ortaya çıkıyor olay. Çok daha detaylı bilgiyi açıklamalar kısmında videodan öğrenebilirsiniz.
Competitive. They're also cleared for Old Continentals on their teams as well.
Maalesef İngilizce ama.
This will be relevant later.
Beni asıl korkutan şey aslında ne biliyor musunuz?
Comp mod is a collection of
Ya bu ortaya çıkanlar sadece buzdağının görünen kısmıysa? Ağustos ayında bu olaylar gün yüzüne çıktığında Moydog bunun hakkında bir video yaptı ve haliyle bu video benim Discord'umda da paylaşıldı. GM ekibinden OFG bu videonun altına gülücüklerle videoya atıfta bulunarak durumu hafife alan şeyler yazdı. Gerçekten aklım almıyor bu kafayı. Düşünün, takımınızın kurucusu Squad tarihinin büyük ihtimalle gelmiş geçmiş en büyük hile olayına karışıyor. Üstüne geliyorsun, burada dalga geçiyorsun. Bana gelip Inception'ın banı kalkarsa, açılırsa ne yaparsın diye soruyor veya küfür edilecek bir zeka örneği yani. Bu kadar delil varken sen hala gelip bu adamı savunuyorsan bu noktadan sonra seninle konuşmanın bir anlamı yok benim için dedim. Ve o gün GM takımından olup benim Discord'umda bulunan herkesi banladım. Şimdi size soru. Neden benim bu yaptığımı Squad TR topluluğu da yapmıyor?
Üniversitede seçmeli ders olarak aldığım sosyolojinin hiç işime yarayacağını düşünmezdim. Ama gelin aldığım derslerden size öğrendiğim şeyleri birazcık söyleyeyim. Bir topluluk içinde ne tür insan barındırıyorsa topluluk o türe dönüşür. Dolayısıyla topluluğa zararı olan kişilerin topluluk sağlığı açısından dışlamak, uzaklaştırmak şarttır. Yoksa topluluğun öz kültürü, etik değerleri, ortak görüşleri negatif yönde etkilenir. Yani özetle, eğer bu topluluğun içerisindeki hile kullanan, konfig kullanan, toksik ve topluma zararlı kişileri topluluktan uzaklaştırmazsak, burası bu saydığım kişilerin kültürünün yayılacağı kirli bir bataklık olacak. Belki de oldu bile. Bu olaylar sonrasında GM takımı bir açıklama yaptı mı? Ben böyle bir açıklama bulamadım. Peki GM takımı Inception ile yollarını ayırdı mı? Görünüşe bakılırsa kendisi hala GM'lerin Discord'unda. Hatta olaya karışmış, hile kullanabilen kişilerden bazılarının hala GM takımının serverda kanalları görüntüleme ve ses kanallarına giriş izni var. Sizce bu normal mi? Grandmasters veya Black Owls gibi takımların bu aktardığım olaylar karşısında hiçbir şey olmamış gibi sessiz kalması bir tek beni mi endişelendiriyor? Squad TR topluluğundaki serverlar veya takımlar bu olanlar karşısında en azından bir açıklama talep etmeliler bence. Ne de olsa bu takımlar ile beraber veya karşılıklı aynı serverlarda, aynı turnuvalarda oynayacak olanlar sizlersiniz. Hiç kimse mi bu topluluğun temiz, hile hurda kullanmayan bir topluluk olmasını umursamıyor? Yoksa durum bildiğimizden daha kötü ve kimse arı kovanını rahatsız mı etmek istemiyor? Bu sessizlik iki türlü de hiç iyi değil. Umarım gittikçe batan gemiler durumunda olan bu takımlardaki temiz, hile hurdaya karışmamış oyuncular bu takımlardan kendilerini kurtarırlar. Yeri gelmişken şunu da belirtmekte fayda var. Bu takımlardan çıkan oyuncuları F4E'ye veya F4F'e kesinlikle almayacağım. Bunun nedeni de sonra bu hileci tayfanın böyle arkamdan oyuncu çekmek için bu videoyu yaptı diye arkamdan böyle atıp tutmalarına kesinlikle taviz veremem. Vallahi ister inanın ister inanmayın. Benim bugüne kadar tek derdim bu topluluğa yardım etmekti. Yeni oyunculara, serverlara, klanlara elimden geldiğince yardım ettim. Bunu bir karşılık beklediğim için değil, buranın bir topluluk olduğuna inandığım için yaptım bunları. Ve yıllardır bu inandığım topluluktan bu yıl iki kişi maalesef artık aramızda değil. 8 mm ekibinden Şah Norat ve eski Blitz takımından Alchemist'i bu sene kaybettik. Her ikisini de sevenlerine, ailelerine başsağlığı diliyorum. Şah Norat ile yani maalesef pek bir zaman geçirmedim. Kendisini yakinen tanıma fırsatım olmadı maalesef. Ama Alchemist'i senelerdir yani arkadaştı kendisiyle. Ölüm haberini aldığımda hiç inanmadım. Bu deli gene bir eşek şakası falan yapıyordur dedim.
Tank nerede? Sağ yap. Dur. Dur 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 dur.
Hala daha ölümüne alışmış da değilim.
Dur.
Burnunun dikine giden asi bir kişiydi.
Hareket et. Tamam.
Eğilip bükülmeden ne söylemek istiyorsa doğruları söyleyebilen nadir insanlardı.
Oy, Emo mu attın?
Yokluğunu kimse dolduramayacak.
Tamam, bu ammoydu, o kesin.
Yarıladı Emo'yu. Emo'muz yarıla.
Ammo'yu da o da. BTR'de patladı tankta. Surprise motherfucker!
Okay, nice.
Aa, Temir'i de vurdum. Ay, özür diliyorum Temir'den. Pardon.
Videoyu sonlandırmadan önce sizlerden tek istediğim bu yeni yılda uzun bir süredir fırsatını bulup arayamadığınız, hal hatır soramadığınız arkadaşlarınızı bir arayın sorun.
Tamam. Evet, paletimiz varsa yok mu? Tamam, in abi, tamir et.
Küçük bir jest bazı insanlar için paha biçilemez bir iyilik olabilir.
Motoru kapat da tamam.
Bunu unutmayın. Ülkenin halini biliyorsunuz zaten.
Ben aşağı ineyim.
Elimizden geldiğince arkadaşlarımıza bari sahip çıkalım da bu durumlardan biz de çıkalım.
Evet.
Hepinizin yeni yılını kutlarım. Seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Ananı sikeyim, bomba!